Gol Var mı ekranlarında Transfer Dosyası programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Erdener Karataş'la birlikte Beşiktaş'taki son gelişmeleri konuşuyor olacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biliyorsun Rebic dün İstanbul'a geldi. Beşiktaşlıların beklediği nihayet o yıldız transfer, yani beklenen o transfer geldi aslında.
Hı hı.
Şöyle kadroda ses getirecek bir isim. Taraftarların sevdiği bir numaraydı aslında. 7 Quaresma'nın da numarasını giyeceğini söyledi.
Hı hı.
7 numaralı formayı istiyorum dedi Rebic iner inmez. Bu transfere dair şöyle bir genel bilgileri alalım. Bir de başka isimler yolda mı? Kimler bekleniyor?
Evet, Rebic konusunu yaptığımız son yayında hatta demiştik, yani biz yayını belki verdiğimizde dahi insanlar bu bölümü izlerken Rebic transferi açıklanabilir.
Hı hı. Evet.
Son düzlükte artık demiştik. Herhangi bir sürpriz olmaması durumunda Beşiktaş forması giyer diye bir not düşmüştük programın çekiminde.
Hı hı.
Beklediğimizde oldu. Rebic Beşiktaş'ta artık. Bugün de resmi olarak kamp bildirimi de yapıldı. Zaten dün İstanbul'a gelmişti. Beşiktaşlar da özel olarak kendisini karşıladı. Tabii Beşiktaşların beklediği bir transferdi. Çünkü rakipleri ardı ardına yıldız isimleri indirirken Beşiktaş biraz sessiz kaldı. Bu hep bir sağlam adımlarla ilerliyoruz şeklinde ifade edildi Beşiktaş kanadından ama tabii ki taraftarlar özellikle rakipleri çok fazla transfer yaptıkça ve Beşiktaş'ın sessiz kalmasından dolayı oldukça fazla tepki gösterdi ki bu geçtiğimiz günlerde oynanan UEFA Konferans Ligi maçında da tribünlere yansıdı diyebiliriz. Ancak Beşiktaş startı verdi diyebiliriz. Geç de olsa startı verdi. Tabii Rebic konusu önemli bir konuydu. Rebic gibi bir marka diyebileceğimiz bir ismi takıma kazandırmak önemli bir iş. Umarım geçmiş dönemde özellikle son sezonda çok fazla forma şansı bulamadığını görüyoruz ama umarım bu sezon Beşiktaş'ta küllerinden yeniden doğar ve güzel bir performansla Beşiktaş'a katkı sağlayan bir Rebic görürüz ki 7 numarında uğru vardır Beşiktaş'ta. 7 numara giyen oyuncuları Beşiktaşlar genelde sevmiştir. Bunların en başında örnek Quaresma'dır. Senin de biraz önce bahsettiğin gibi. O yüzden o 7 numara belki de Rebic'e uğurlu gelecektir. Ve Beşiktaşların gönlünde taht kuracaktır diye düşünüyorum.
Peki başka transfer hamleleri de var mı Beşiktaş'ta?
Tabii ki öncelikli olarak şunu söyleyelim. Menajer Ahmet Bulut Rebic konusunda ön ayak olurken aynı zamanda Milan'dan bir de Messias konusunu gündeme getirdi Beşiktaş'a.
Hı hı.
Beşiktaş'a Messias'ı da isterseniz alabiliriz şeklinde bir öneride bulundu. Beşiktaş da Milan cephesine Messias'la ilgili bir teklifte bulundu. Ama bu teklif Milan kulübü tarafından kabul edilmedi. Onu söyleyelim. Önümüzdeki günlerde Messias konusunda ikinci bir teklif yapılacak mı?
Hı hı.
Bu teklif güncellenecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şu an için tabii ki o bölgede oynayan farklı oyuncu isimleri de ön planda. Messias'ı belki de ikinci plana atabilir Beşiktaş. Yeni transferler deyince Beşiktaşlar tabii ki heyecanla bekliyor artık.
Hı hı.
Ligin başlamasına da kısa bir süre kaldı.
Hı hı.
Şu anda hedefte olan en önemli iki isim olarak Pereyra ve Chamberlain'i söyleyebiliriz. Ve bu iki oyuncu konusunda da Beşiktaş önemli adımlar kat etti diyebiliriz.
Hı hı.
Pereyra konusuna geleyim. Pereyra konusunda tabii ki oyuncu geçtiğimiz sene Udinese'de güzel bir performans sergiledi ve Beşiktaş'ın şu anda aradığı isimlerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani aradığı bölgeye tam olarak oturacak bir isim. Pereyra tabii ki İtalya'dan Torino'nun da teklifi var bu arada Pereyra için. Ancak Pereyra Torino'dan başka teklifler bekliyordu. Torino haricindeki takımlardan. Örneğin bir Juventus ve Inter. Buralardan teklif bekliyordu ama istediği teklif gelmedi bu takımlardan. Gündemindeydi oyuncu bu takımların ama istenilen teklif gelmedi. Hep şunu okuduk biz. Pereyra Beşiktaş'a gelmek istiyor ama eşi yani ailesi Türkiye'de yaşamaya sıcak bakmıyor şeklinde hep haberler okuduk. Ben bu konuyu Pereira'nın İstanbul'daki Türkiye temsilcisiyle konuştum. Bu durumla hatta geçtiğimiz günlerde bir haber çıkmıştı. Pereyra Beşiktaş'a yanıtını iletti, defter kapandı gibisinden. Ben bu olaylardan sonra sorduğumda temsilcisi böyle bir durumun olmadığını, hatta ailesini ikna edebilmek için Arjantin Başkonsolosluğu'nun dahi devreye girdiği bilgisini almıştı. Araya aracı olarak yani eşini ikna edebilecek birkaç isim daha girmiş durumda. Ve Pereyra da Beşiktaş'a gelmeye sıcak bakıyor. Öncelikli olarak onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ve gün itibariyle muhtemelen bu 1-2 gün içerisinde somut olarak elde edeceğimiz bilgiler olacaktır. Pereira'nın menajeri Türkiye'ye gelerek Türkiye'deki temsilcisiyle birlikte Beşiktaş Kulübü'nü ziyaret edecek.
Hı hı.
Yani Beşiktaş Kulübü'yle görüşecek. Bu dediğim gibi 1-2 gün içerisinde somut cevaplara sebebiyet verebilir. Muhtemelen de olumlu olacak gibi duruyor. Ben %85 civarında bu transferin gerçekleşeceğini düşünüyorum artık. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. Diğer taraftan Chamberlain konusu var. Tabii ki önemli bir oyuncu. Premier Lig'de oynamış, adından oldukça fazla söz ettirmiş bir oyuncu. Chamberlain konusunda da ben yine olumlu ilerlediğini söyleyebilirim transfer görüşmelerinin. Hatta ve hatta geçtiğimiz gün teknik direktör Şenol Güneş Chamberlain'le bir görüntülü görüşme yaptı ve bu sezonki planlarını, projelerini aktardı. Ve oyuncuyu İstanbul'a gelmesi için davet etti diyebilirim. Bu da yine önümüzdeki günlerde somut olarak somut haberler verebileceğimiz iki transfer olduğunu söyleyeyim. Ve ben ikisinin de çok çok büyük aksilik olmazsa iki oyuncunun da İstanbul'a yakın zamanda gelebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Peki Beşiktaş'ın iç transferde belirli hamleleri var mı?
Tabii Beşiktaş zaten 3 yerlisini sözleşme uzatacaktı. Bunlar kimdi? Salih Uçan, Mert Günok ve Cenk Tosun. Cenk Tosun'un zaten sözleşmedeki bir maddesinden dolayı sezon içerisinde otomatik olarak sözleşmesi uzuyordu. Ancak o dönemde Cenk Tosun'a resmi imza attırılmadı. Bu söylediğim tarihte ligin yarısına falan denk geliyor. Şimdi Cenk Tosun'a iyileştirme yapılacak maaş konusunda. Vaat edilen ücret 1,5 milyon euro.
Hı hı.
Şimdi sözleşmesi otomatik olarak uzadığı tarihte resmi olarak sözleşme imzalanmış olsaydı Beşiktaş o günün parasıyla 1,5 milyon euroyu verecekti ve o günkü kurla şu anki kur arasında farklılık var. Yani son günlerde Cenk Tosun haberini okuyoruz mesela. Beşiktaş'ta anlaşma sağlayamadı gibisinden. Şimdi 1,5 milyon euro o günlerde 30 milyon TL yaparken bugünlerde 45 milyon TL yapıyor. Şimdi şunu söyleyebilirim. Cenk Tosun'a çok fazla tepki gösteren taraftar da var. İşte nasıl Beşiktaşlısın gibisinden. Cenk Tosun ekstra bir ücret talep etmiyor zaten. Onu söyleyelim. Şimdi Cenk Tosun diyor ki Cenk Tosun'a verilen bir söz var.
Hakkını aslında.
Yapılan bir vaat var. Yani sana diyorlar ki 1,5 milyon euroya anlaşacağız. Tamam, okey, yani sözleşip bir anlaşma yapılıyor. Ancak şu anda TL'ye vurduğunda o 1,5 milyon euro sana baktığında ne kadar da fazla koyuyor? 15 milyon TL daha fazla koyuyor. Hasan'dan 15 milyon TL daha çıkartıyor. Burada asıl eksiklik yine yönetime yazar. Çünkü yönetim o gün imza attıracaktı mesela. O gün imza attırdığında sözleşmeye kur maddesi de koyabilirsin. Yani bunda zor bir şey yok.
Hı hı.
Şimdi bugün imzaladığın takdirde farklı bir TL cinsinden fiyat ödüyorsun. Burada Cenk Tosun'un ekstra bir isteği falan yok yani. Cenk Tosun kendisine vaat edilen parayı okey.
Talebi yok aslında, evet.
Zaten ona okey vermiş. Şu anki durumda Cenk Tosun'dan indirim isteniyor. Yani 1,5 milyon euroya anlaşılmışsın. Yani sözlü olarak anlaşmaya varmışsın. El sıkışmışsın. Sadece resmi olarak ıslak imzalar kalmış. Ve kendi oyuncun okey. Zaten oyuncu da okeyliyor bunu. Ama daha sonrasında sen kalkıp oyuncudan ya işte o zaman böyleydi şimdi böyle diyemezsin. Yani bu sadece Cenk Tosun değil, hiçbir oyuncuya böyle bir teklifte bulunamazsın.
Hı hı.
O yüzden biraz çıkmaza girmiş gibi duruyor ama umarım orta yol bulunur. Çünkü Beşiktaş özellikle yabancı konusunun bu kadar sıkıntı yaşattığı bir dönemde Cenk Tosun gibi skora katkı veren yerli bir oyuncuyu kaybetmesi Beşiktaş'ın inanılmaz derecede kötü olur. Ha, bunu şöyle söyleyeyim. Bu sene değil tabii ki. Bu sene sözleşmesi devam ediyor. Önümüzdeki yıl itibariyle Beşiktaş Cenk Tosun'u kaybederse yerli konusunda inanılmaz derecede sıkıntılı bir sürece girer. Sözleşmesi uzatılacak iki isim daha vardı. Mert Günok ve Salih Uçan.
Hı hı.
Mert Günok konusunda resmi olarak imzalar atıldı diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde de TFF'nin resmi sitesine bu bildirim yapılır.
Hı hı.
Hatta kafada açıklama yapılır. Orada herhangi bir problem yok ki zaten yine aynı şekilde yani Beşiktaş'ın 3 yerlisi de inanılmaz derecede katkı sağlayan, özellikle Mert'in geçtiğimiz sezon gösterdiği performans, Cenk'in gol yollarındaki etkili performansı, özellikle Şenol Güneş'le birlikte o eski performansına geri dönüşü ve Salih Uçan'ın da yine 11'in değişmez isimlerinden olup orta sahanın kontrolünü elinde bulundurması Beşiktaş'ın önemli 3 yerli. O yüzden Beşiktaş bu 3 ismi elinden kaçırmamalı. Gerektiği hamleleri de yapması gerekiyor. Dediğim gibi Cenk Tosun konusunda Cenk Tosun'a tekrar söyleyeyim altını çizerek taraftarlar tepki gösteriyor ama yersiz bir tepki bana göre. Çünkü Cenk Tosun'a söylenen, bundan 3-4 ay öncesinde söylenen meblağ Cenk Tosun zaten okey diyor. Şimdi kalkıp anlaştığım bir bedel üzerinde oynama yapmak tamamıyla yönetimin strateji hatası olur diye yorumluyorum bunda.
Evet, senin de söylediğin gibi oyuncular aslında bu kurdan dolayı anlaştıkları fiyat değişkenlik gösterebiliyor bazı durumlarda. Senin de söylediğin gibi oyuncu aslında hakkı olanı tamamen talep ediyor. Burada fazlasını isteme gibi bir durum söz konusu değil. Mert Günok ve Salih Uçan'ın da sözleşmelerinin uzatıldığına dair önümüzdeki günlerde kapın gelmesini bekliyorsun. Ve diğer transferlerle ilgili de zaten konuştuk. Pereyra ve Chamberlain'le ilgili konuştuk. Ekstra bunlara eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Ekstra bunlara eklemek istediğim, Lyanco'dan sonra stoper eksikliği Beşiktaş'ta tekrar gündeme geldi. Öncelikli olarak şu anda bir 10 numara, bir orta saha ismi çözüldükten sonra resmi olarak daha sonrasında tekrardan stoper arayışlarını, stoper transfer için girişimlere başlayacaktır Beşiktaş. Ve tabii ki yıldız isim diyoruz. O 10 numara olacak muhtemel olarak. İsmi geçen isimlerden de bunu baz alabiliriz. Ancak Beşiktaş yine her sene yaptığı gibi bu sene de bir fırsat transferi kovalayacaktır. Onu da belirtelim.
Tabii şimdi 10 numaradan ve orta sahadan bahsettik. Bir taraftan Beşiktaş'ın bitirmek istediği transferler var. Fırsat transferi kovalayacak. Hareketli günler anladığım kadarıyla Beşiktaş'ta Ağustos ortası sonuna doğru, Eylül başına doğru daha çok olacaktır diye düşünüyorum fırsat transferlerinden dolayı. Teşekkür ederim bugün bana aktardıkların için.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan bizi izleyen tüm Beşiktaşlı dostlarımıza, kardeşlerimize, büyüklerimize sevgilerimizi gönderelim. Bu hafta tatildeyim. Uzaktan bağlantı yapıyoruz. Bir sonraki yayınımız Cuma günü olacak. Değil mi? Yok, Perşembe günü olacak.
Perşembe günü olacak.
Perşembe günü de zaten önemli bir sınava çıkacak Beşiktaş. 3-1'in rövanşında Tirana deplasmanında olacak. O maçı da değerlendiririz. Perşembeye kadar umarım güzel, somut adımların atıldığı dolu dolu bir yayın olur. Tekrardan tüm Beşiktaşlara teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmasınlar. Bir de şunu rica edeceğim. Yorum yazan arkadaşlar da var. Ben tek tek okuyorum gelen yorumları. Düşüncelerini paylaşırlarsa bizi de mutlu ederler.
Evet, ben de öyle tüm yorumları okuyorum. O kalpleri de bırakıyorum yorumlara. Teşekkürler <laughs> mahiyetinde olan o kalbi de bırakıyorum. Desteklerinizi bize göstermeye devam edin lütfen. Bir sonraki transfer dosyasında görüşmek üzere.